Merhaba, iyi günler. Ziraat Mühendisi Bitki Koruma paydaşlarım. Sizinle bir biber serasından birlikteyiz. Bu serayı bilmem hatırlayabilecek misiniz? Ama ben hatırlatmada bulunayım. Daha önce bu seradan video çekmiştim. Mesele sıklıktı. Aralardan hatırlarsanız böyle birer adet bitki yolmuştum. Ve bunun devamını da getirmesini üreticiye söylemiştim. Üretici bazı yerlerde getirmiş, bazı yerlerde getirmemiş. Şimdi bunların arasındaki farka bakalım ve o anki hali görmeniz için de size bakın videoyu şuraya bırakıyorum. O anki hali görün ve şimdiki hali değerlendirelim. Aradan ne kadar geçti bilmiyorum ama bugün yirmi altı Nisan Çarşamba. Arkadaşlar o zamanki meyveleri biliyorsunuz. Eciş bücüştü ve bu alanlarda hiç meyve yoktu. Ancak aradakinin bazılarını kırmış, bak görüyorsunuz, ama bir boşluk oluşmuş. Şu alanların, bakın bu yapıştığı yerlerin, birbirine yaklaştığı yerlerin meyve dolduğunu siz de şu anda görüntüleyebilirsiniz. Şimdi burada küçük bir şey yapmış. Onu da görüntüleyelim hemen. Bakın burada bir kısmını kırmış, diğer kısmını kırmamış. Şimdi bakın kırdığı kısma bakalım. Yani şuradaki açıklığı görüyorsunuz. Önce müdahale etmeden göstereyim. Yanlış anlaşılmasın. Manipülasyon olarak düşünmeyin. Bakın buradaki kısma bakalım. Burada da aynı şekilde oluşmuş. Şimdi kırmadığı kısma bakalım. Diğer taraftan bakarsak daha iyi anlayacağınızı düşünüyorum. Hemen oraya geçeyim. Bakın arkadaşlar. Burası hiçbir boşluk yok. Tümleşik bir şekilde devam ediyor. Niye? Çünkü şu bitkinin diğer tarafını kırmış, bu tarafını kırmamış. Bakın şimdi buradaki meyve sayısına bakın. Tepede kurtulduğu yerde biraz açılma gösterdiği yerde tek tük var. Ama aşağıda bakın hiçbir şey yok. Hele hele şu tarafa bakalım. Bu da keza aynı şekilde. Ama diğer taraf nasıldı? Bakın. Tepeden tırnağa dolmuştu. Bu serada o anda elde etmeye çalıştığımız şey şu araların açıklığını sağlamaktı. Yani kırka dikilmiş bitkiyi sökerek seksene atlamaktı. Bakın buradaki de kırılmış. Nedense kökler sökülmemiş. Belki zor diye. E, bu üretici bel fıtığı da yaşıyor çünkü iki kez ameliyat oldu. Allah şifa versin. Bakın buradaki alanlara bakın. Ta altta bile tutup getirmeye devam ediyor. Alttan gelenler.
Keza hemen karşısındaki de aynı şekilde. Bakın alttan gelen yan dal da tutup getirmeye devam ediyor. Görüyorsunuz. Ancak hemen şöyle tümleşik bir yer var. Bu dal buraya girmiş. O aradaki yolunmasına rağmen. Şimdi bakın buradaki meyvelere kıvrık kıvrık. Bakın hemen şu karşıda bir tane daha var. Aradan göstermeye çalışıyorum. Şuradaki meyvelerin tamamı kıvrık kıvrık, kalitesiz, evinsiz. Burası da aynı şekilde ve sayıları oldukça az ama hemen yan tarafındakine bakalım. Arası boş olan yere görüyorsunuz. Alttan tepeye kadar meyveler gayet düzgün ve evinli, yani olması gerektiği kadar e, kalın, öyle söyleyelim, etli. Böyle bu alanı uzatabiliriz. Ayrıca şunu söyleyeyim. Bu seranın bulunduğu yerde Turunçova mahallesine ait bir alanda ve çok böyle ahım şahım bir yer değil. İnanılmaz derecede bakın görüyorsunuz sera alçak, hemen kafa hizamda neredeyse. Şu oluk altı yüksekliği iki yirmi anca var. Ve çok ciddi anlamda çiğ var. Bunu yapraklardaki alternaryadan görebilirsiniz. Görüyorsunuz. Ancak dikkat ettiniz mi bilmiyorum. Doğru düzgün dallarda kurşun küf yok. Yani kurşun küften dal kaybımız hemen hemen hiç yok. Bunu da doğru gübreleme ile sağlıyoruz. Bunlara rağmen bakın bitkinin sağlığı yerinde. Bakın meyve getirisi düzgün. Dal eksiğimiz yok. Ancak burada kırdıklarımız var. Yani ben sökün demiştim. O kırmıştı. Hatta ben sökmez diye başta sökmüştüm ama üretici sökmüş. Sağ olsun, bilmemiş kendisi için. E sağ olsun diyorum, biraz garipseyeceksiniz bu lafı. E, en azından uğraştırmıyor. Doğruları da ben savunmak için bu işe kafayı koymuşum. Bu yola baş koymuşum. Bilginin değerini anlatmak için. O yüzden sağ olsun diyorum. Aslında kendi menfaatine. Hatta benim dezavantajım. Niye? Çünkü bu üreticinin serası kötü oldukça, çünkü genel bir davranıştır bu üreticilerde, daha fazla ilaç gübre alacaktır. Daha fazla oraya buraya yönelecektir. Ama bu ne insanlığa ne de realiteye sığmaz. O yüzden sağ olsun diyorum. Bazen buna eleştiri getirenler oluyor. Sen niye böyle bir şey diyorsun işte. Hani mütevazi mi gözükmeye çalışıyorsun? Hayır. Gerektiği zaman mütevazilik, efendilik tamam, ancak e, hani o konuda söyleyeyim. Daha önce de söylemiştim. Uzun süredir takip edenler bilir. Eğer üslubu bozan olursa maalesef cevabını da alır. Bakın yine Seyrek bir alanda tepeden tırnağa doğru geliyor. Patır patır. Çok harika bir şekilde. Bir de dikkatinizi çektim bilmiyorum. Şöyle üstten de göstereyim. Bakın hiç eksik alanlar yok, görüyor musunuz? Burada doğru düzgün virüs, yani biberde özellikle kız sivride olması gereken virüs olmadı. Niçin olmadı? O da bitki besleme ve aktivatör kullanımıyla direkt alakalı. Eğer bitkiye gereksiz yere azot verirseniz, potasyumu karşısında azot kadar koymazsanız bu hastalıklar, şu küçücük yapraktaki hastalık size öyle bir bindirme yapar ki bütün bitkiyi gövdeden götürür. Her yer kurşun küf olur ki bizde dal eksiği değil fazlası var. Bunun da ana temeli besleme, virüslere ve diğer hastalıklara direnç için yine besleme ve virüslere özel bir şekilde ve bitkiyi kışın dinç tutmak için yaptığımız bir olay daha var. O da ne? Bitki aktivatörü kullanmak. Sonuçta Allah'ın izniyle bakın bu şekilde meyveler oluyor. Şöyle göstereyim. Bu şekilde meyveler oluyor. Yapraklar, hastalanan yapraklar şartlar kötü olduğu için dökülebiliyor. Ancak sürekli üstten yeni gelme devam ediyor. Bitkinin ciğeri sağlam olduğu için, ciğeri güçlü olduğu için meyve getirmeye devam ediyor. Ve şunu da söyleyeyim, üreticinin söylediğini söylüyorum. O da izliyordur. Lütfen yanılttığım bir şey varsa müspet olarak yazmıyorlar ama yani menfi olarak belki yazarlar. Yanılttığım bir şey varsa yazsın yorumlara. İzlediğini biliyorum. Bu bölgede kendi sözünü söylüyorum. En güzel biber serası bizimki diyor. Bunlara rağmen ha burada yapılması gereken bir tek şey var. Buraların yükseltilip havalandırma açılması. Ondan sonra güzelin tabiri caizse kralını göreceğiz. Allah izin verirse. Ama işte yapılabilir mi bilmiyorum. Diğer sera, seraları böyle değil çünkü. Onlar çok mükemmel seralar. Orada da kullanım hatasıyla karşılaşmamak için zaman zaman kendisini ziyaret ediyorum. Genelden biz burada uzaktan danışmanlıkla burayı götürüyoruz. Yani bu yıl çok gelemedim. Yani bu sanırım ikinci gelişim. Bir, belki üçüncü ama kesinlikle dört olmamıştır. Şimdi arkadaşlar size anlatacaklarım bu kadar. Ve şuraya attım. Videolara bakarsanız bunun bir önceki halini ve buradaki bitki beslemeleri de orada göreceksiniz. Biber hakkında her şey oynatma klasörümü siz de ziyaret edebilir, daha fazla bilgilenebilir. Ayrıca kendi özel çözümleriniz için uzaktan danışmanlık alabilirsiniz. Hepinize teşekkür ederim. İyi günler dilerim. Hoşça kalın. Videoları beğendiyseniz paylaşmayı, yeni videolardan haberdar olmak için kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayalım.